Hoş geldiniz. Possible ve Futbolist birlikteliğinde yapılan bu yayına e, solda Murat Yenersoy beIN Sports'tan bize katılıyor. Sesini, sesine aşina olduğunuz isim. Ve sağ üstte de Nuri Şahin var. Nuri abi hoş geldin. Nasılsınız? Öncelikle genel bir böyle bir sohbet edelim.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor hayatınız? Tabii ki biliyorsunuz. Dünya, dünyanın etkilediği bir salgın var. Zor durumlar. İstiyorsanız başlayalım Murat abi senden.
Ben sözü Nuri'ye bırakayım çünkü biz hep zaten seninle konuşuyoruz.
Evet.
Almanya'da nasıl durum, son durumlar nasıl? Nuri ile başlayalım bence.
Ya Almanya'da da dünyada olduğu gibi farklı bir durum var şu anda. Ya İnsanlar evinde dışarı çıkmamaya gayret gösteriyorlar. Biz de eve kapattık kendimizi çocuklarla, eşimle. Güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Durumlar böyle şu anda.
Yani Ege bildiğin gibi bugün de konuştuk, dün de konuştuk. Oldukça sıkıntılı bir durum ama evde kaldıkça bizim için bence en iyisi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yaşça büyük olan amcalarımızı, teyzelerimizi biraz daha evlerde tutabilirsek bizim için çok daha iyi olacak. En azından moralimiz daha iyi olacak.
Evet Murat abi istiyorsan e, Nuri abiyle şöyle bir başlayalım sohbete. Hani sen zaten bu işte tecrübeli olduğun için e, birazcık o <laughs> röportaj konusunda sana paslamak istiyorum ben sözü.
Başlayalım tabii. Yo, estağfurullah. Öncelikle böyle bir organizasyon olması o kadar keyifli ki. Neden dersen zor günler, sıkıntılı dakikalar geçirdiğimiz anlarda, evde kaldığımızda en azından vakit geçirebilecek, biraz kafamızı dağıtabilecek bir organizasyon sizin yaptığınız. Evde hepimiz FIFA oynuyoruz. Yani Nuri de zaten FIFA oynayanlardan biri. Aynı zamanda diğer spor branşlarıyla da, diğer oyunlarla da ilgilendiğini zaten biliyoruz. Burada olması bizim için çok kıymetli. Burada olduğu için söylemiyorum. Yıllardır hem futbolu izleyen hem de anlatan biri olarak sadece saha içindeki karakteri değil, saha dışında da beyefendi ve vizyonuyla, beyefendi kişiliğiyle birlikte sosyal sorumluluk projelerinde de oynadığı futbolun yanında çokça görüyoruz Nuri'yi. E, tanışma fırsatım da oldu benim daha önce Ayazağa'da, beIN Sports stüdyolarında. Hakikaten çok memnun olduğum futbolculardan biri. Ve şunu söyleyeyim, çok net söyleyebilirim. Nuri Şahin sadece bir futbol figürü değil, saha dışında da örnek alınacak figürlerden biri olduğunu altını çizerek ekleyebilirim. Yani Nuri buradasın diye söylemiyorum. Hakikaten bunları yanlış anlama. Düşündüklerim bunlar benim.
Ya ben de çok küçük bir araya e, gireyim.
Yani üstüne daha koyabilecek çok şey var.
Biliyorsunuz futbolist resmi ortak Nuri Şahin. Yani ilk ben kulübe katılmaya geldiğimde bana WhatsApp'tan bir video geldi. Bir baktım Nuri Şahin karşımda. Hani Ege'cim yayınlarını severek takip ediyoruz. Ekibimize katılmanı sabırsızla bekliyorum diye. Ben yani o ta N T V Spor döneminden izlediğim, Real Madrid'den izlediğim adamı tekrar yani böyle ekranda görmek gerçekten yani güzel güzel bir duyguydu. Güzel bir duyguydu kesinlikle.
İkinize de çok teşekkür ederim. Beni <laughs> motive ettiniz. Yani biz futbolcular olarak, sporcular olarak örnek örnek olmamız gerektiği için ben de bir aile babası olduğum için, iki tane, kendi iki tane evladım olduğu için elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret gösteriyoruz. Saha içinde zaten o, o farklı yer ama saha dışında e, özellikle Türkiye'mizde güzel örnek olmaya çalışıyoruz. Sadece ben değil, artık yeni jenerasyon, arkadan gelen jenerasyon da çok güzel işler yapıyorlar.
Hı hı.
Umarım insanları mutlu edebilirsek, bugün mesela bu etkinlikle insanların evinde bizle beraber keyifli bir iki saat geçirirlerse ne mutlu bize.
Herkes şunu merak ediyor aslında. Bu dönemde Nuri Şahin evde nasıl vakit geçiriyor?
Çocuklarla, ailesiyle. Gerçekten çok da kolay değil. Çünkü sürekli hayatı sahada, antrenman tesislerinde geçen bir futbol karakteri. Evde nasıl geçiyor zaman Nuri?
Öncelikle alışkın olmadığımız <laughs> bir dönemden geçiyoruz. Mesela ben çocuklarımla yedi gün yirmi dört saat beraber olduğumu hatırlamıyorum yani. Her zaman idman oluyor, maçlar oluyor, kamplar oluyor. Beraber fazla vakit geçiremiyoruz. Onun, onun keyfini çıkartmaya çalışıyoruz. Yani bu kötü durumda <laughs> en pozitif şekilde nasıl çıkabiliriz diye planlar yapıyoruz. Evin içinde aktif kalmaya çalışıyoruz. Spor yapıyoruz. Oyunlar oynuyoruz, kitap okuyoruz. Oğlum sekiz yaşında, Ömer'in ödevlerini yapıyoruz. Onu hazırlamaya çalışıyoruz. Yani günümüz dolu dolu geçiyor. Çok da keyif alıyoruz beraber olmaktan. Umarım en kısa zamanda normal hayatımıza yine sokaklara çıkabiliriz. Ama bu zamanda da dediğim gibi aile olarak birbirimizi yeniden keşfedebiliyoruz diyebilirim yani. Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Hemen e, bir e-spora geçiş yapmak istiyorum. Hani e-spora yatırımcı olma fikri biraz nasıl gelişti futboliste özellikle? Hani oradaki iletişim nasıl oldu? E-sporun geleceğini sen bir profesyonel futbolcu olarak e, nasıl görüyorsun?
Nasıl gelişti? E, yatırımlarımı farklı kulvarlarda yapmaya çalışıyorum ve e-sporu uzun zamandır takip ediyorum açıkçası. Futbolcular, daha doğrusu sporcuların daha önce yatırım yaptığı ve ben Harvard'da gittiğimde ve orada e, kursa katıldığımda da bizim e, case'lerimizden bir tanesi e-sports'tu. Orada da LeBron James gibi sporcuların yaptığı yatırımlardan ilham alarak e-spora yatırım yapmayı düşündüm ve e, Türkiye'nin en, en iyi, benim için tabii ki e, bir yatırımcı olarak e, futbolist ailesine katılmak hem onlar için hem de benim için e, çok iyi oldu.
Hı hı.
Peki teşvik ettiğin isimler var mı Nuri? Takım arkadaşların ya da Türk futbolculardan konuştuğun, e-spora girerseniz böyle katkısı olur size ya da gelişimini çok net izleyebilirsiniz gibi bir düşüncen var mı? Ya da bir diyaloğun oldu mu arkadaşlarınla?
Ya diyalog oldu tabii ki, ilk yatırım yaptığımı duyuru, duyurduğumuzda soranlar oldu. Futbolcu arkadaşlarım olsun veya ailemde, ailemden insanlar olsun, neden, nasıl bir e, nasıl bir amaçla, hangi amaçla yatırım yapıyorsun gibi sorular oldu tabii ki. Ben onlara neden yaptığımı ve kimlerle yaptığımı, iyi insanlarla yaptığımı anlattıktan sonra kafalarına yattı. Zaten ben bunu ilk yapan ilk insan değilim yani. Bundan önce e, çoğu sporcu ve e, şirketler de yatırım yaptı. Ben de bunlardan bir tanesi.
Jose Mourinho'nun seni aradığı bir telefon görüşmesi vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İnanılmaz bir hikaye. Yıllar önce hayalini kurduğun ve belki de beraber çalışabilir miyim dediğin bir teknik adamla müthiş bir sene geçirdin. Ardından Liverpool, Dortmund tekrar, ya inanılmaz bir kariyer. Kariyer nasıl geçiyor? Şu anda hakkındakiler, futbolla alakalı neler var şu anda?
Ya senin de söylediğin gibi herkese nasip olmayacak, şükürler olsun. Çok büyük takımlarda oynadım. Çok iyi hocalarla çalıştım. Allah bunların hepsini bana nasip etti. otuz iki yaşındayım şimdi. Önümde birkaç sene daha var. Umarım sakatlıksız, güzel, keyfini çıkartabileceğim son iki üç senem olur futbol hayatımda. Ondan sonraki hayallerim tabii ki yeni kariyer. Çok güzel günlerimizi beklediğini düşünüyorum. Neler yapabileceğime gerçekten ben de daha şu anda karar vermedim. Çeşitli kulvarlarda, çok ayaklarda oynamaya çalışıyorum. Kendim için en iyi yeri seç- seçmek istiyorum. O yüzden e, yaptığım yatırımlar, e, aldığım e, eğitimler O bu yönde.
Evet, şu an burada senin, e, birazcık da, e, FIFA tarafına geçelim. Şu an senin burada FIFA yirmi kartın var. Belirli özellikler var. Yani dikkatini çekmiştir belki. Yani belki de çok hızında böyle dikkat çekmedin kariyerin boyunca ama otuz bir hız vermek sence de biraz sana yapılan bir haksızlık değil mi?
Evet.
Buradan E A Sports'a bir şey <laughs> söylemek ister misin?
Yok ya, sıkıntı yok. Ben on iki yaşında Dortmund'a transfer oldum. Ee, on iki yaşında Dortmund'a transfer olduğumda genel anlamda bakılan şey çok iyi, çok iyi futbolcu, çok yetenekli ama kesinlikle futbolcu olamaz, hızlı değil diyorlardı her zaman.
Hı hı.
Ben, e,
Ya aslında bunu da kariyerinle tam tersini kanıtlamış oldun. Kısa pas seksen iki, uzun pas seksen üç, güzel istatistikler var.
on iki yaşında ben ya hiç sıkıntı yok ya, hız kafada, futbolda hız kafada olduğu için benim için sıkıntı yok.
Ya bence biraz haksızlık yapmışlar. Abi Mertesacker yirmi beşti. Düşün yani sen Mertesacker'den <laughs> kat kat daha hızlı adamsın.
Ya.
Şimdi bakıyorum aklıma geldi de.
Yo, o galiba e, Almanya'da istatistikler çıkıyor ya,
Bence burada ufak bir...
Hı hı.
oradan gördüler, ondan olabilir ama sıkıntı yok.
Aynen.
Senden şöyle bir sevdiğin oyuncular olabilir, ikonlar olabilir. Şöyle bir ilk on bir kurmanı istesem, buradan da biz de kadroda oyunculara üzerinden birazcık sohbet etsek. Kalede kimi koyardın? Aa, önce teknik direktörle başlayayım, pardon. Teknik direktör.
Teknik direktör Jürgen Klopp.
Jürgen Klopp tabii ki de.
Şaşırtmadı.
<laughs> Hocamızı koyalım önce.
Hocamızı koyduk. Şurada ben de kamerayı şöyle alayım.
O başımızda olduğu zaman hemen tak-, takım hemen yüzde elli en az güçlendiği için kaleye çok beğendiğim, bence dünyanın en iyi kalecisi şu anda benim gözümde Ter Stegen.
<laughs> Ter Stegen tabii ki çok Barcelona'da. FIFA'da da, e, en çok kullanılan kaleci. Yani biraz e-spor tarafına yönecek olursak herkesin kalesine koyduğu, yani gol atması gerçekten zor bir kaleci.
Okey.
Sağ beke geçelim.
Böyle çok beğeniyorum. Ee, ben çok genç yaşta izlemiştim Ter Stegen'i.
Hı hı.
İlk defa bize karşı oynadığında.
Hı hı.
Ee, ayakları müthiş. Zaten pas özelliği inanılmaz iyi bir kaleci. Kendini çok geliştirdi. Çizgide de çok iyi. Çok sevdiğim de bir karakter. Sol bek Marcelo. Real Madrid'den Marcelo. Bugüne kadar beraber oynadığım veya karşılıklı oynadığım en yetenekli futbolcu.
Aynı zamanda komik bir oyuncu değil mi? Yani espritüel, sempatik. Öyle görünüyor dışarıdan.
Çok sempatik. İlk defa U on yedi Dünya Kupası'nda karşılaşmıştık. Sonra yıllar sonra yollarımız yine kesişti. Beraber takım arkadaşlığı yaptık ama idmanda yaptıklarını anlatsam vakit yetmez galiba. İnanılmaz yetenekli futbolcu.
Abi Roberto, Roberto Carlos'tan sonra çok kolay değil orayı
Çok çok
Hı hı.
domine etmek. Fluminense'de maçını anlattık. Biz Brezilya Ligi anlatırken Real Madrid transfer oldu acaba dedik ama inanılmaz. Böyle bir kariyer beklemiyordum açıkçası.
çok yetenekli yani. Ben bir sol bek olarak o kadar yetenekli bir futbolcu görmedim. Ee, defans. Daniel Agger şey oldu mu bile ikon oldu mu? Olmadı değil mi?
E, Agi- yok maalesef.
Agger keşke bırakmasaydı.
Maalesef.
Çok erken bıraktı galiba.
O zaman Sergio Ramos diyelim.
Sergio Ramos tabii ki.
Ya, takım arkadaşım olarak var. Çok iyileri var ama Varane ya da Hummels mi diye düşünüyorum.
Ben de Hummels diyecektim.
Hummels mi?
Hummels hızlı mı?
Ee,
Yani Hummels, Hummels biraz e, hızı zayıf
Gerçekten hızlı. <laughs>
ya çok
ama
Hızlı.
kullanılan bir kart değil ama, e, bir flashback kartı gelmişti.
geçirmiyor kolay kolay.
Bazen oyuncuların geçmiş performansına göre kartlar geliyor. yetmiş hızı var. Çok da fena bir stoper değil.
Ee, sağ beke kesinlikle Lukas Piszczek.
Piszczek tabii ki. Orta sahaya geçelim Nuri abi.
Kısa Oraya Zizou'yu koyalım.
Zizou. Bu sene eklendi oyuna konu olarak Zinedine Zidane.
Aynen. Tam ortaya şeyi koyalım ona ya. Yanına Gerrard. Orta sahaya bir beyin lazım olduğu için Guardiola yapalım.
Guardiola. O da bu sene eklenen oyunculardan. Sol kanat.
Sol kanat Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Yani çok fazla şey söylemeye gerek yok herhalde Ronaldo için.
Yok ya, anlatacak bir şey yok. İnanılmaz profesyonel, inanılmaz iyi bir insan ve futbolcu zaten herkes biliyor.
Hı hı. Sağ kanat.
Aa, sağ kanat beraber oynadığım Marco Reus'u koymak istiyorum.
Marco Reus.
Olmasaydı ayıp olacaktı, ben de düşündüm.
Aslında o sol tarafta oynuyor da Cristiano Baba olduğu için onu rahmetli.
Bir tane de forvetlik yer kaldı.
Forvet e, Benzema. Ben hem Levi hem Suarez hem de Benzema ile beraber oynadım.
Benzema.
Hatta Higuain. Ben Benzema'cıyım ya. Ben Real Madrid'de yabancı olarak on seneyi geçti galiba. Çok büyük bir başarı. Kesinlikle çok büyük bir başarı ve tabii Lewandowski müthiş. Çok iyi. Suarez inanılmaz ama ben hem estetik futbol sever olan biri olarak Benzema diyorum ya. Şey nedir ya bu Eusebio'yu niye herkes Eusebio istiyor?
O Öze, o Eusebio yani ben de FIFA sayesinde tanışmıştım çok hani yaşım
Kara Panter.
Yo, ben çok severim yani.
dolayısıyla.
Eskilerim, eskilerden videolar izlediğimde ben de beğeniyorum da niye FIFA'da çok iyi Eusebio?
Hmm. Ya Eusebio niye FIFA'da çok iyi abi? Şöyle göstereyim. E, nitelik bilgilerine baktığımız zaman hani bir santrafordan FIFA'da hız istiyorsun, fizik istiyorsun ve zayıf ayağının beş olması. Zayıf ayak e, istatistiği şöyle açıklayabilir. Zayıf ayağı beş olduğu zaman sol sağ ayak fark etmiyor. Bu da FIFA'da tahmin e, edilebilir olmanı çok zorlaştırıyor. Topu aldığın zaman sola mı döneceksin, sağa mı döneceksin? Rakibini böyle orada bir şeyde bırakıyorsun. Tahmin e, edemiyor rakip senin ne yapacağını. Eusebio da zaten inanılmaz dönüşlere sahip olduğu için yani şu bitiricilik görebiliyorsun. doksan dokuz bitiriciliği var. Hani hızı desen, driblingi, pasları yani inanılmaz bir kart.
Ama yine de Benzema.
Arkasına da Ronaldinho'yu koyarsın arkasına.
Ama yine de benzeme diyorsun.
<laughs>
<laughs> Hem kariyeri, karakteri ve aldığı eğitimlerle Türk sporuna yönetici boyutunda yer almasını diliyorum. Kendisinin böyle bir düşüncesi var mı?
Çok teşekkür ederim. Benim hayalim hocalık yapmak, teknik direktörlük yapmak. Umarım Türk futboluna o şekilde katkı sağlarım. Yöneticilik okuyorum, okudum ama daha çok sahada olmak istiyorum. Sahada daha, daha verimli olabileceğimi düşünüyorum.
Ronaldo ile ilgili tabii ki soru var Real Madrid döneminden. Ronaldo ile ilgili böyle hatırladığın, anlatabileceğin bir anı var mı?
Ronaldo'yla anı ya çok herkesin bildiği gibi çok profesyonel bir oyuncu. Ee, biz komşu yani komşuyduk.
Hı hı.
Her, her hepimiz aynı yerde kalıyorduk. Ee, Benzema, Hamit abi olsun, Ronaldo olsun. Ee, bir Valencia deplasmanından da işte saat gece iki idi galiba. Ona arabam yoktu. O zaman evde bırakmıştım arabayı.
E, seninle gidebilir miyim diye sormuştum. Tabii dedi, hiç sıkıntı yok dedi. Ama bir saat sonra gideceğim ben dedi. Ben şaşırmıştım neden bir saat sonra diye. E, daha rejenerasyon yapacağım demişti. <laughs> Ben dedim okey, o zaman ben Benzema'ya sorayım, ben Benzema'yla dönerim demiştim. E, etkilenmiştim. Gece ikide dönüyoruz Valencia'dan, adam daha rejenerasyon.
Ee, tabii buyur abi.
Peki bir şey soracağım Ege, bir araya gireceğim. Bir efsane var. E, doğru mu değil mi? Şimdi beraber çalışmış büyük bir futbolcu olarak herkesten önce sabah antrenmanda herkesten önce Ronaldo ilk giden isimmiş. Doğru mu? Bu efsane mi yoksa?
En erken gelenlerden bir tanesi kesinlikle. Ben ya çok profesyonel futbolcuyla çalıştım. Daha da çalışıyorum ya. İnanılmaz profesyonel futbolcular var ama o herkesten bir tık daha önde diyebilirim.
Ee, şöyle bir soru var. Çocukları da kendisi kadar yetenekli mi futbolda yoksa başka branşlarda mı boy göstermek istiyorlar diye bir soru gelmiş.
Oğlum Ömer sekiz yaşında, futbolu seviyor ama e, öyle benim gibi deli olmuyor futbol için. Yani mesela e, sever.
Hı hı.
E, babası oynadığı için sever daha çok. Ama e, onun e, farklı şeylerle uğraşıyor. E, enstrüman çalmayı çok seviyor. Legolarla oynamayı çok seviyor. Yani farklı sporlar yapıyor. Mesela şu anda kickboksa başladı. Yani kickboks yapıyor. E, babası oynadığı için de futbolu tabii takip ediyor ama öyle bizim benim çocukluğum gibi. Kızım da üç yaşında. E, bakalım. Onda, o, o bayağı bir hareketli. O kesin bir şeyler yapar ama ne yapar bilmiyorum.
Yani Fortnite ne kadar sıklıkla oynuyorsun böyle?
Evet.
Yani genel en sevdiğin oyun Fortnite mı şu sıralar?
En sevdiğim oyun Fortnite. Ya hastasıyım diyebilirim. Hatta eşim kızıyor <laughs> çok oynuyorum diye. Ama e, çok seviyorum. Çok keyif alıyorum oynarken. Şu anda tabii fazla oynuyorum çünkü evdeyiz. Ama e, normal günlerde bir, ya yalan yok, bir iki saat oynuyorum yani. Şey gibi yani, e, telefonu kapatıyorum. iki saat e, o dünyayı da alıyorum. Oynuyorum biraz, çıkıyorum.
Ee, bir izleyeceğimiz bir video var. Ona bir geçelim. Videoyu izleyelim.
Nuri'nin enlerini alırsak, e, mesela kariyeri boyunca en sevindiği an hangisi?
Milli takımdaki oynadığım ilk maç, yani Almanya maçı. Şampiyonluk, Dortmund'da yaşadığımız şampiyonluk. Şampiyonluğa giden yoldaki Leverkusen maçı bizim için çok değerliydi. üç, üç bir galiba kazanmıştık. O maçta çok mutlu olmuştum. Yakın zamanda da hocalık yaptığım ve şampiyon olduğumuz takım, yani amatör e, kulübüm şampiyonluğunda çok mutlu olmuştum. Ben e, araya girmek istiyorum.
Aslında
Ya inanılmaz çok kişi e, Podolski olayını soruyor bana.
Tabii. Evet, ben de aslında hani şey yapmak için
<laughs> Aslında hiç öyle şey.
şimdi
<laughs> Ona inanılmaz, ya aşağı yukarı her ikinci soru o, o olayla alakalı. O konuya hiç girmeyelim bence. O zaman yaşanmış, bitmiş bir şey. Ben orada belki her Türk'ün yapacağı şeyi yaptım.
<laughs> kısa ve net oldu.
böylelikle e, bu konuyu da kapatmış olalım. E, Nuri abi istersen FIFA oynamaya geçelim hazırsan.
Geçelim.
Evet Nuri abi, daveti gönderdim.
Aldım galiba. Geliyor şimdi.
Tamam, kabul ettiğin zaman gelmiş olacağız. Tabii ki e, takım seçimini sana bırakıyorum. Hangi takım olmak istiyorsun? Dünyanın en büyük kulüplerinde oynadın. Seçimi sana bırakıyorum.
Valla bence Liverpool'la oynayalım ya.
Liverpool. Evet, Nuri abiyle ilk maçımıza giriyoruz. Anfield'dayız. Kime karşı? Barcelona'ya karşı oynuyoruz. E, ben kırmızıyım.
Ben şunu o zaman bir...
Nuri Şahin mavi. Oo, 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 Nuri abi neler yapıyorsun?
Ya. <laughs> Ama offside ya.
<laughs>
Offside.
Hayır, offside değil. Sen <laughs>
Ver mi? Oo, çok iyi. <laughs>
ama sen yani beş yıldır sanki o <laughs> hareketler. Ben şu an biraz <laughs> ya orada Mane ile gerçekten üç dört beş dinlemeden yani pozisyonun tekrarı. Uf. Abi gerçekten ee, <laughs> saygılar diyebilirim yani.
Robertson bindirir.
Abi gittim geldim gol olmuş.
Bekliyorum. Abi Nuri abi neler yaptı bak görmedin. Murat abi gerçekten.
Ben ben biraz geriden takip ediyorum.
Hani ben skill e, <laughs> yapmıyormuşum yani, öyle diyebilirim.
Salah gider. Aynen.
Salah. Bir çalım daha. Ah, ikincisi geliyordu.
Ha.
Valla dribbling'e çok hakimsin FIFA'da Nuri abi.
O, ya kötü değil, o kadar şey değilim yani. Kötü değilim o kadar.
Yok ya gerçekten yani hani çok oynamıyorum şey etmiyorum dedin ama.
<laughs> Mütevazılıkta, <laughs>
Oynamıyorum gerçekten.
Evet, birazcık mütevazılıkmış yani.
mütevazılıkta Nuri Şahin gibi oldu.
Mane, Ronaldo chop, plase Mane, Sadio Mane. Ama Nuri abi sen gerçekten iyi <laughs> oynuyorsun. Ben <laughs> ben bu kadar beklemiyordum ya. Yani <laughs> eline sağlık. iki sıfır öndeyiz Barcelona'ya karşı Anfield'da. E, hangi FIFA'dan beri oynuyorsun? Böyle çok...
FIFA, ilk defa FIFA dokuz ya da ondu galiba. PES'ten, PES'ten FIFA'ya geçmiştim o zaman.
Tabii sen de her herkesin olduğu gibi bir dönemler P E S oynuyordun. Aa, offside herhalde.
Aynen aynen.
Offside. Ya oyunu şu e, sıralar genellikle böyle hani e, ara sıra girip böyle arkadaşa karşı maç e, şeyinde oynuyorsun değil mi?
Daha ya online, online hiç oynamıyorum.
Hı hı.
Daha çok böyle arkadaşlarla, abimle iki iki maçlar yapıyoruz. İşte turnuvalar falan yapıyoruz.
Hı hı.
Ya bu gol sayılmıyor değil mi?
Çok güzel bir organizasyon. Yok yok gol.
Bak.
Offside. Aa gol. Evet gol. üç oldu. Dakika kırk beşte üç oldu.
Biz mesela arkadaşlar arasında oynadığımız zaman bu pası verdiğin zaman e,
O derece diyorsun. <laughs> Peki böyle e, bu arada evet e, üç sıfırda bir rage quit attırdık. Bize sadece kırk beş dakika dayanabildiler. Eline sağlık Nuri abi.
birebir oynayalım.
Bire, birebir tabii ki oynayabiliyoruz.
Oynayabiliyor muyuz?
Birebir.
Tamam. Ya.
Tamam o zaman birebir oynayalım. Ben hemen davet edeceğim seni. Ee, böyle e, geçmişte oynadığın takım arkadaşlarından çok rekabetçi olan, bu FIFA ile arası iyi olan, e, böyle bir rekabet olan bir isim var mı?
Şey çok Liverpool'da Jose Enrique vardı, sol bek. O çok iyi oynuyordu.
Hı hı.
Ee, Suarez'le Coates vardı şeyde Liverpool'da, Uruguaylılar. Ya hepimiz oynuyorduk ama öyle
Hı hı, anladım. E, hangi takım oluyorsun?
ben Liverpool.
Tamam, ben de o zaman Paris olayım.
Sen Real Paris mi?
Ya da ben ben Dortmund olayım ya. Ben Dortmund olayım. Evet, başarılar Nuri abi.
Sana da. Sen pasçısın ha.
Ya daha çok hareketle çok şey yapıyorum ama tabii kick-off'ta biraz daha pas oyununa önem vermek gerekiyor.
Maçtan önce ne tür müzik dinliyorsun diyorlar. Ben daha çok Türk müziği dinliyorum. Yabancı dinlemiyorum.
Ya motivasyon için böyle özel dinlediğim bir şey.
Yok, öyle bir takıntım yok ya.
Hı hı.
İşte müzik dinlemeden maça çıkamam gibi şeyler yok ama e, yani öyle müzik ses olsun diye dinlerim.
Hı hı. Hı hı. Robertson. Aa, ata.
Yapma ya. O kadar yap.
Ah. <laughs> Paco.
Yediğim gole bakar mısın? Böyle şey yok.
<laughs>
Ya, konsantre konuşamıyorum <laughs> şu an. Şimdi Ege seni yenersem iyi oyuncu ol- oluyorum değil mi?
Yani her, herhalde abi.
Bak
<laughs> Ama sen zaten yani ben hiç bu kadar şey oynadığını oynamanı beklemiyordum ya. Oyuna bayağı hakimsin. Dönüşler, özellikle Ronaldo çok yapıyorsun. Yani savunman hiç kötü değil.
sen beni bir de Fortnite'te gördün.
Fa- <laughs> Ee, Bir Fortnite yayını aslında senden güzel olur.
<laughs>
Marco Reus.
Ah be.
E, Reus'la arkadaşlığını merak edenler var. Bunlardan bir tanesi.
Reus benim e, çocukluk arkadaşım ya. Biz çocukluktan beri ben altyapıya, Dortmund'un altyapısına ilk defa yedi yaşında idmana geldim.
Hı hı.
E, seçmelere ilk defa olmuştum. O oradaydı.
Hı hı.
Orada tanışmıştık. E, bugüne kadar e, arkadaşlarımız arkadaşlarımız sürüyor yani. O da Dortmund'da doğup büyüdüğü için bizlerle beraber büyümüş biri. Bizim nasıl <laughs> insanlar olduğumuzu biliyor.
Hı hı.
Aramız iyi yani. Gerçekten çok iyi, çok değerli bir çocuk. Sen beni lafa tuttun, ben burada beş olacağım ya.
Az daha. <laughs>
Allah benim kız ağlıyor yukarıda, <laughs> sesi geliyor mu?
Marco Reus. Oh.
Ah.
<laughs> Film
Offside yok, offside yok.
offside yok ve senin böyle FIFA'dan böyle bir oyuncu var mı aklında kalan, oynamayı çok sevdiğin?
Offside olmaz.
FIFA sıfır sekiz olur, on bir olur, on iki, on üç olur.
Ya ben FIFA FIFA değil de bak, e, hatırlar mısın bilmiyorum ama e, P E S'te Adrian
Adriano mu? E, Adriano, e, ta- tabii ki. Bu arada ama bu,
<laughs>
<laughs> bu sefer sen aynısını bana <laughs> yaptın Nuri abi. Evet, gerçekten Adriano ama o Adriano'yu herkes bilir yani. O, evet, yani çoğu özellikle bizim jenerasyon o şeyle büyüdüğü için.
biliyor değil mi? Yani Nijerya var. Nijerya'da Kanu forvet. E, ismi neydi? Babangida.
Nijer, ya Obafemi Martins vardı.
Nijerya da iyiydi. E, Roberto Carlos sol bek. Biz onu hep e, sol
Roberto Carlos, evet, forvete herkes koyardı Roberto Carlos'u.
FIFA'da tabii Ronaldinho falan onlar.
Aa, Ronaldinho gerçekten.
Recoba.
Baba.
Recoba'yı almışlar. Ama Recoba'yı herkes hatırlamaz galiba ya.
Ben öyle çok hani öyle şey yapmıyorum. Marco Reus sanırım e, noktayı koyuyor. Nuri abi eline sağlık.
Aa, senin eline sağlık.
Gerçekten oynaması ki keyifliydi ve özellikle o ikinci golün, yani sen kanattan organizasyonu, hele bizim seninle beraber aynı maçta oynadığımız o ilk gol, yani o kesinlikle Twitter'a klip olarak gitmesi gerekiyor.
İki gol attım sana karşıya.
Evet, bana da kovuldun diyorlar ama öyle bir şey olmamıştır umarım e, Nuri abi diye <laughs> düşünüyorum.
Tamam tamam. Yok yok yok.
<laughs>
Kovuldum yok canım, olur mu öyle şey.
Evet, e, böylelikle de e, sonuna gelmiş oluyoruz. Çok ben de çok büyük keyif aldım.
Ben çok büyük keyif aldım Ege. Umarım e, önümüzdeki haftalarda yine oynarız. Herkese selamlar.
Hı hı.
Chat'ten herkese iyi akşamlar.
Hı hı.
Umarım bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tamam, görüşürüz Nuri abi. Çok teşekkür ederim katıldığın için. Çok sağ ol.
Sağ olun.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için herkes adına. Evde kalmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.